Arzu 182 birim uzunluğundaki bir tahtayı 5 parçaya ayırmak istiyor. Önce belirli uzunlukta bir parça kesiyor. Kalan 4 parçayı ise her seferinde bir önceki kestiği parçanın uzunluğunun yarısı kadar olacak biçimde kesmeye karar veriyor ve kesim işlemine başlıyor. Ancak tahta yeterince uzun olmadığı için kestiği son parça olması gerekenden 4 birim kısa kalıyor. Buna göre Arzu'nun kestiği birinci parçanın uzunluğu kaç birimdir? Şimdi arkadaşlar başlangıçta elimizde uzunluğu 182 birim olan bir tahta var. Bu tahtayı 5 parçaya ayırmak istiyoruz. Önce belirli uzunlukta bir parça kesiliyor. Şu şekilde buna birinci parça diyelim. Birinci parçanın uzunluğunu kesirli ifadelerle uğraşmamak adına 16A diyelim. Yani bu uzunluk 16A birim olsun. Kalan 4 parçayı her seferinde bir önceki kestiği parçanın uzunluğunun yarısı kadar olacak biçimde kesmeye karar veriyor ise eğer, ikinci parçanın uzunluğu birinci parçanın uzunluğunun yarısı kadar olmalıdır. 16A'nın yarısı 8A'dır. İkinci parçanın uzunluğu da 8A birimdir. Üçüncü parçanın uzunluğu ikinci parçanın uzunluğunun yarısına eşit ise 4A birim uzunluğunda olmalı. Dördüncü parçanın uzunluğu üçüncü parçanın yarısı kadar uzunluğunda olacaktı. 4A'nın yarısı 2A'dır. 2A birim uzunluğundadır. Ve son parçanın, beşinci parçanın uzunluğu da bir önceki parça olan dördüncü parçanın uzunluğu 2A idi. Bunun yarısı olan A birim uzunluğunda olması gerekir arkadaşlar. Fakat tahta yeterince uzun olmadığı için kestiği son parça olması gerekenden 4 birim kısa kalıyor. A birim uzunluğunda olması gerekirken 4 birim kısa kalıyor ise son parça A eksi 4 birim uzunluğunda olması gerekecektir. Buradaki parçaların uzunlukları toplamı tahtanın uzunluğunu yani 182 birimi vermesi gerekir. Toplayalım. 16A artı 8A 24A'dır. 4A artı 2A 6A'dır. Topladık 30A oldu. 1A da burada var. 31A oldu. Aynı zamanda eksi 4 ifadesi var ve bu toplam 182'ye eşit olmalı. Eksi 4'ü eşitliğin diğer tarafına artı 4 olarak atalım. 31A 186 olur. Her tarafı 31'e bölersek A değeri 186 bölü 31 olacaktır ki bu da 6'ya eşittir. İstenen birinci parçanın uzunluğuydu. Birinci parçanın uzunluğu 16A birimdi. A'yı 6 olarak bulduğumuz için 16 çarpı 6'dan bu uzunluk 96 birim olacaktır. Doğru cevap D seçeneğidir.